Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz ve hayatınızda her şey yolunda gider. Değerli dostlar, bugün de Pitbull analiziyle karşınızdayım ve gelen haberler ve grafiğini inceleyeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Pitbull'un markette durumuna da bakarsak görüyoruz ki Pitbull sıralamada 3046. sırada ve izleme listesine alan kişi sayısı da 94.252 kişidir ve şimdiki fiyatı da 0.801606'dır ve düne göre %9.66 yükselişte. Son 24 saatte hacmine de bakarsak görüyoruz ki hacminde %5.26 düşüşte ve şimdiki hacmi de 2 milyon 304 bin dolarlık bir hacmi var. Market değerine de bakarsak market değeri de 63 milyon 150 bin dolarlık bir market değeri var ve market değerinde de pek fazla bir hareket görmüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu tokeni almak isteyen arkadaşlar varsa gördüğünüz gibi OKK, MXC, PancakeSwap, CoinEx, Bitrue, Bitget, DigiFinex, CoinTiger, IndoEx, Latoken ve Hotbit borsalarından alabilirsiniz. Binance Smart Chain ağında olan bu tokenin yatırımcı sayısına da bakarsak görüyoruz ki 489.179 kişi bu tokende yatırım yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Pitbull'la alakalı son önemli haberlere bir göz atalım. Görüyoruz ki Pitbull kendi sayfasında Binance artık Pitbull'u nasıl alacağınızı ve kendi sayfasında göstermiş arkadaşlar. Dolayısıyla görüyoruz ki Binance'ın gözüne girmeyi başarmış ve bakalım gelecek günlerde bu tokeni listeleyecek mi hep beraber göreceğiz. Ama fotoğraflarda da gösterdiğim gibi Binance sitesinde Pitbull'u nasıl alacağınızı söylemiş ve altta da yazmış ki bu token bu borsada şimdilik available değil ve sadece size Pitbull'u nasıl alacağınıza yardım edecekmiş. Bir sonraki haberimiz Bitcan'dan. Bitcan borsası bir soru sormuş ve Shiba, Baby Doge, Pit ve Floki yatırımcılarından ve sevenlerinden sormuş ve en çok yazılan tokeni listeleyecekmiş. Bakalım bu 4 tokenin arasından hangi token bu borsada listelenecekmiş. Bir sonraki haberimiz CryptoLaxi sayfasından. CryptoLaxi sayfasına göre görüyoruz ki en çok sosyal aktivitesi olan 8 tokeni ve 8 meme coin'i açıkçası listelemiş ve bu listelemeye göre de görüyoruz ki Pitbull 3. sırada ve görüyoruz ki sosyal aktivitesinde de başarılıdır ve bu source'u da Crypto Galaxy platformundan almış. Bir sonraki haberimiz de CryptoDapp'ten. CryptoDapp'te de arkadaşlar en çok sosyal aktivitesi olan tokenleri sıralamış ve bu sıralamaya göre de görüyoruz ki bu sıralamada yer almış ve bu source'u da Luna Crush sayfasından almış ve görüyoruz ki birçok sitede başarılıdır ve bakalım bu başarıyı sürdürecek mi hep beraber göreceğiz. Umarım bu kalkış ve yukarıya doğru hareket etmesi devam eder ve yatırımcılarını bu kış sezonundan çıkarıp ve çantalarında artık o yeşil artışı görürüz arkadaşlar. Bu arada değerli dostlarım, şimdiki çantanızda pit durumunuz nedir? Şimdiki fiyatına göre ve son olarak o dipten kalktığına göre hala zararda mısınız yoksa o zarardan çıktınız mı? Yorumlarınızı bekliyorum ve sizce 2023'te Pitbull'un fiyat hedefi ne olacak? Yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Bu arada kanala da abone değilsiniz, kanala abone olup ve videoya da like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi de Pitbull'un günlük grafiğine bakacağız. Günlük grafiğinde görüyoruz ki bir üçgen desenin içerisindeydi ve görüyoruz ki o üçgen desenini kırıyor arkadaşlar. Eğer ki bu kısa düşen trendin altından çıkarsa ve yukarıya doğru hareket edip ve onun üstünde tespit ederse bu üçgen desenini kırmış durumda olacak ve önündeki dirence doğru, yani 0.8022 leveline kadar çıkabilir arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin ve piyasa bu şimdiki levelden, yani 40.000 levelinden yukarıya doğru tekrar hareket ederse Pitbull'un da yukarıya yönde hareket etmesini umuyorum arkadaşlar. Demin dediğim gibi üçgen deseni çok önemli. Eğer ki bu üçgen desenini kırırsa ve üstünde günlüğü kapatırsa yukarıya doğru gitmesini diyebiliriz arkadaşlar.
RSI stokastik durumuna da bakarsak görüyoruz ki mavi line kırmızı line'ı yukarıya doğru kırmış arkadaşlar ve buradan tekrar zirveye kadar gidebilir. Yani o zirve 0.8022 levelidir. Bundan önce de iki kere bu leveli temas etmişti ama bu leveli kıramamıştı. Bakalım bu sefer de bu leveli kırabilir mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama eğer Bitcoin ve piyasa tekrar aşağıya doğru hareket ederse ve Bitcoin o 40.000 levelini kaybederse 37.000 leveline kadar inebilir arkadaşlar ve piyasa tekrar kanlı günlerine geri dönerse hatta 28.000 leveline kadar inebilir arkadaşlar. Dolayısıyla Pitbull da o yönde hareket eder. Yani lider ne tarafa giderse bu piyasada diğer coinlarda arkasından gidiyorlar arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin daha da fazla inerse bu üçgen desenini aşağıya doğru kırar. Dolayısıyla aşağıdaki desteği kırıp ve o dip leveline kadar tekrar inebilir arkadaşlar. Ama umarım bu kanlı günler tekrar yaşanmaz ve bir an önce bu piyasa kendisi toplar. Arkadaşlar birkaç gün önce de söylemiştim. Yani birkaç videoda da söylemişim. Bu sene dalgalarla dolu bir sene olacak. Yani hep yukarı hep aşağı, yani en dipte alıp ve zirvede sattığınızı tavsiye ediyorum. Ve eğer ki hold etmek istiyorsanız en diplerde alacaksınız ve 2023 senesini bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, eğer ki Ichimoku bulutuna da bakarsak görüyoruz ki o Ichimoku bulutu kırmış ve şimdi de o bulutun üstündedir arkadaşlar. Eğer ki demin dediğim gibi o kısa düşen trendi yukarıya doğru kırırsa ve onun üstünde kapatırsa şimdiki fiyatını o Ichimoku buluta pullback yaptığını diyebiliriz ve yukarıya doğru tekrar hareket etmesini teknikal olarak görebiliriz. Tabii ki fundamentaller ve önümüzdeki haberler çok önemli. Bir iki gündür biliyorsunuz ki Amerika'da enflasyon oranını açıkladı ve 8 levelini bile geçti. Daha önce de bu oranlar ve bu noktalar price edilmişti. Ama eğer ki daha da şiddetli davranırsa, Amerika Merkez Bankası'nı söylüyorum ve diğer ülkelerde tabii ki önümüzdeki günlerde İngiltere'de enflasyon oranını açıklayacak. Tabii ki bunlar önemlidir arkadaşlar. Eğer ki daha da sert davranırsa dediğim gibi daha da aşağıya gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer böyleyse o güzel like'ınızı alırım ve kanala da hala abone değilsiniz, kanala abone olun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.